Böyle dalmış nereye gidiyordun?
Hiç öyle yürüyordum işte.
Şu tahtayı tutan mengeneyi görüyor musun? İnsan bazen o tahta gibi olur. Bir mengenenin arasındaymış gibi sıkışır kalır. İnsanın mengenesi nedir bilir misin? Yüreğiyle vicdanı. İnsan ikisinin arasında sıkışır kalır. Aklı tutulur. Fikri kesilir. Şimdi söyle bakalım. Nedir seni vicdanınla yüreğinin arasına sıkıştıran?
Sevmek günah mıdır be İmam emmi?
Günah olsa Yaradan gönlümüze düşürür müydü evlat? Eğer sevdayla çarpmasa nefes aşk eder miydi yürek?
Peki yürek istiyor diye ananı atanı hiçe sayıyorsan, kırıyorsan bu günah mıdır?
Yürek her zaman istemez. Her zaman öyle atmaz Bayram. Eğer atarsa ne ana ne ata dinlemez. Seven bir yürek de günaha girmez. Çünkü kalbe yağmur yağdığı zaman göze sis çöker. Ve unutma ki yağmur da sis de Allah'ın rahmetidir.
Ya işte böyle sarı kız. Koca dünyada hiç kız kalmamış gibi. Gitmiş onu bulmuş. İçim nasıl yanıyor bir bilsen. Ben şimdi ne diyeceğim? Mahmure'ye ya Zahide'ye? Tamam. Belki kızın suçu günahı yoktu. Ama soyu yılan onların. Soyu batasıcalar. Gitti askerlere. Ne felaketle geri döndü. İki cihan bir araya gelse olmaz bu iş. O Remziye cadısıyla, hele ki o Hüsnü yılanıyla hayatta dünür olmam ben. Karaşali'min mezarında kemiklerini sızlatmam.
Ablam. Ne yapıyorsun sen?
Nasıl oldun abla? İyi misin?
İyiyim ablam. Merak etme. Korkma artık.
Nasıl korkmayayım abla? Sana bir şey olsaydı ne yapardım ben? Senden başka kimim var ki benim?
Bana bir şey olmayacak. Ben hep senin yanında olacağım.
Evlenince de mi?
Evlenince de. Seni hiç bırakmayacağım.
Abla, kolyeyi nerede düşürdüğünü hatırladın mı? Anamla babamın kalan tek fotoğrafları o kolyedeydi abla.
Zahide, kaç gündür bir hallar var sende kızım. Neyin var senin?
Hiç.
Bak bakayım bana. Neyi düşünüyorsun bu kadar?
Hiçbir şeyim yok ana.
Aklın bayramda değil mi? Onu düşünüyorsun. Aklın, fikrin hep onda değil mi?
Yüzüme bile bakmıyor ana. Razcan'ı istemeye geleceğiz dedi. O gün gelmediler. Ama ertesi gün de gelmediler. Ana, Bayram beni istemiyor. Irazcı ana da bana söyleyemiyor.
Dur bakalım kızım. Daha askerden yeni geldi, kolay değil. Gelir gelmez evlilik belki onu korkutmuştur.
Zahidem, güzel gözlü güzel kızım benim, Ceylan'ım. Bak sen birkaç gün ver şu bayrama ha. Olmadı. Çıkar karşısına ben konuşurum. Tamam mı benim güzel kızım? Hı?
Şş, bana bak. Dikkatli gideceğim diye arabayı kanı gibi sürme olur mu? Necip Bey uçağa yetişecek.
Anladım Hüsnü emmi.
Kesmeden git, kesmeden daha...
Sen, sen ne karışıyorsun? Kendi işine bak.
Maşallah. Devlet protokolü düzenliyoruz. Altı üstü Ankara'ya gidiyor.
Selametle Necip Bey.
Sağ olun Hikmet Hanımcığım. Yengen size emanet kızım.
Hiç merak etme babacığım. Ama varınca bana haber ver olur mu? Aklım sende kalır.
Muhakkak ararım seni. Sen de arada sırada karının durumuyla ilgilensen iyi olur Kamuran.
Güle güle abi, iyi yolculuklar.
Konak sizlere emanet. Allah'a ısmarladık.
Merak buyurmayın bey.
Mehmet. Bu ne güzel sürpriz. Hoş geldin.
Hoş bulduk Elif.
Gelmene çok sevindim. Gerçi ben gelecektim zaten ama sen benden önce davrandın.
Fatma ile Nesrin Hanım'ın durumlarına bir bakayım dedim.
İyi ettin. Bak seni kimle tanıştıracağım. Hikmet anne. Mehmet benim okuldan arkadaşım. Dün yengemi götürdüğümüzde karşılaştık.
Memnun oldum evladım. Hoş geldin.
Teşekkürler efendim.
Buyur.